Sevgili öğrenciler, çözümleri incelemeden önce açıklama kısmında verilen dosyayı indirip kendim soruları çözelim. Birinci soruda dokuzun kökünü sormuş. Ben dokuz yerine üçün karesi yazdığımda kare karekök kırdı. Cevabımız üç. dokuzun kökü üçtür. otuz altının kökünü bulacağım. otuz altı demek altının karesidir. Kare karekök kırdı. Cevabımız altıdır. Üçüncü soruya baktığımızda altmış dördün kökünü sormuş. altmış dördün kökünün sekiz olduğunu biliyorum. Dördüncü soruda eksi kök dört demiş. Ben burada kök dört yerine ne yazacağım? dördün kökü ikidir. Ama en içteki eksiyle alakam yok. O yüzden cevabım eksi iki olur. Burada yedi yüz seksen dördün kökünü sormuş arkadaşlar. Burada yedi yüz seksen dört sayısını asal çarpanlarına ayırmam gerekiyor. yedi yüz seksen dördü ikiye böldüm. üç yüz doksan iki. ikiye böldüm. yüz doksan altı. ikiye böldüm. doksan sekiz. ikiye böldüm. kırk dokuz. yediye böldüm. yedi. yediye böldüm. bir. Yani yedi yüz seksen dört sayısı iki üssü iki, iki üssü iki, yedi üssü iki. Bunları kök içine alır isem yedi yüz seksen dört kare kare kök kırdı. ikimiz çıktı. ikimiz çıktı. yedi çıktı. Yani yedi yüz seksen dördün kökü iki, iki, yedi, yirmi sekiz cevabına ulaşırım. Burada yine aynı tip soru. dört yüzün kökü istenmiş. En içteki eksiyle alakam yok. dört yüzün kökü arkadaşlar burada yirmi çıkar. dört yüzün kökünü sildiğim yerine yirmi yazdım. Cevabım eksi yirmi. yedinci soruya baktığımda ne demek bu? yirmi beş çarpı bir, iki, üç, dört. on üssü dört. O halde yirmi beşin kökü beştir. Peki on üssü dört dışarı on üssü iki olarak mı çıkar? Yani beş çarpı yüz, beş, yüz. yirmi birin karesini sormuş arkadaşlar. yirmi birin karesi dört yüz kırk birdir. otuz yedinin karesini alacağız arkadaşlar. otuz yedinin karesi otuz yedi çarpı otuz yedi, yedi yedi kırk dokuz, yedi üç yirmi bir, beş de elde iki yüz elli dokuz, üç yedi yirmi bir, üç üç dokuz, iki de elde on bir. Topladığımızda dokuz, altı, üç, bir. Yani bin üç yüz altmış dokuz sonucuna ulaşırım. onuncu soruda iki yüzün karesi istenmiş. iki yüzün karesi demek iki yüz çarpı iki yüz, Bu da ne yapar? iki kere iki dört. Buradan iki sıfır geldi. Buradan iki sıfır geldi. dört sıfır bulduk. Yani cevabım kırk bin. on birinci soruya bakalım. Alanı üç bin altı yüz metrekare olan karenin. Burada alan üç bin altı yüz ise yani bir kenarı A ise bunun alanı A karedir. A kare üç bin altı yüzdür. Yani A kare sayısı üç bin altı yüz altmışın karesidir. İki tarafında kökünü alır isek A oldu. Sağ taraf ise kare kare kök kırdı. Bir kenarı altmış metre olur. Alanı dört bin dokuz yüz metrekare olan karenin bir kenarı kaç metredir? Yine aynı tip soru arkadaşlar. A kare dört bin dokuz yüz. Ben her iki tarafında kare kökünü alır isem kare kare kök kırdı. Sol tarafımız A oldu. dört bin dokuz yüzün kökü ise yetmiştir. on üçüncü soruya baktığımızda tam kare olmayan sayı soruyor. otuz altı altının karesidir. yüz kırk dört on ikinin karesidir. üç bin altı yüz altmışın karesidir. yüz yetmiş beş tam kare bir sayı değildir. on dördüncü soruda ise tam kare olan sayıyı soruyor. Baktığımızda üç yüz yirmi dört on sekizin karesidir. Hangileri tam kare sayıdır diyor sorumuzda. Baktığımızda bir, birin karesi, üçün karesi, on üçün karesi, yirminin karesi. Yani dört tane sayımız tam karedir. on altı soruya baktığımızda on dokuz sayısına kaç eklenirse sonuç tam kare olur. Bakın burada on dokuz sayısına ben altı eklersem yirmi beş olur. Yani tam kare ifade elde ederim. otuz dokuzun kökünü bulmamız isteniyor. otuz dokuzun köküne yakın bildiğim ne var? otuz altının kökünü biliyorum. otuz altının kökü altıdır. altıdan sonra gelen sayı yedi. yediyi köklü şekilde ifade edersek kök kırk dokuz olarak ifade ettim. otuz dokuz bakın otuz altı ile kırk dokuz arasındadır ama otuz altıya daha yakındır. O halde cevabımız altıya daha yakın olmalı. on dokuzun kökünü soruyor arkadaşlar. on sekizinci soruda. on dokuzun kökü. on dokuza yakın bildiğim benim tam kare ne var? on altı var. on altının kökü dört. beşin kök yirmi beş şeklinde yazıyorum. Kök on dokuz nerede? on altıya daha yakın. Yani cevabım dörde daha yakın olmalı.
Kök yirmi dokuz sayısı hangi iki tam sayı arasındadır? Baktığımda kök yirmi dokuza yakın benim bildiğim ne var? otuz altı var. otuz altının kökü, otuz altının kökü altı. Bundan bir önceki sayı beş. beşte karekök şekilde kök yirmi beş olarak ifade ediyorum. Peki yirmi dokuz nerede? Şurada arada bir yerde. yirmi beşten yirmi dokuza dört var. Peki yirmi dokuzdan otuz altıya ne kadar var? yedi var. Hangisine daha yakın? Kök yirmi beşe daha yakın. Yani cevabım beş ile altı arasında olmalı. beşe daha yakın olacak.